İçimdeki yeme isteğini bir türlü durduramıyorum diyenler, bu video sizin için. Ben Ayla Ketre Sertkaya, Türkiye'nin ilk ve tek kilo yönetimine bütüncül olarak bakan Psikodiyet kanalına hoş geldiniz. İlk kez bu video ile karşılaşıyorsak aslen bir psikoterapist, fonksiyonel tıp koçu ve beyinsiz diyet olmaz savunucusuyum. Her şey kontrolden çıkmış kilolarımı pek çok yöntem deneyip hepsinde başarısız olduktan sonra işin daha derinlerine bakıp kafa yapımı değiştirerek beslenmeyi, ruh sağlığını, zihni, duyguları, alışkanlıkları, dürtüleri, bilinçaltını, her şeyi inceledikten sonra oluşturduğum bu temiz, hücresel ve fonksiyonel beslenme yol haritasıyla birlikte ideal sağlık ve görünüme ulaştım. Eğer sizin de başarılı ve kalıcı, güvenli ve konforlu bir kilo yönetimine ihtiyacınız varsa bu videonun altındaki linklerden beni takip edebilirsiniz. Ücretli ve ücretsiz içeriklerimden faydalanabilirsiniz. Evet, hadi gelelim videomuzun konusuna. Yeme isteğini nasıl durdurabilirim? Ayla, bana öyle şeyler söyle ki bu benim için böyle mucizevi değişimler ve dönüşümler yaratsın. Güzel dostlarım, aslında söyleyeceklerim gerçekten hayatınızda hiç düşünmediğiniz kadar mucizevi değişimler ve dönüşümler yaratacak ve neler yapmalısınız? Hadi hemen bununla ilgili içeriğimizi paylaşmaya geçelim. Burada kendim için aldığım küçük küçük notlarım var. Hiçbir şeyi unutmak istemiyorum. Bu nedenle de zaman zaman böyle aşağıya doğru bakmamdan rahatsız olmayın lütfen. Güzel dostlarım, bir kere her şeyden önce olayın kan şekeri döngüsüyle başladığının farkına varalım. Eğer biz güne sabah işte simitler, börekler, poğaçalar, kekler, kruvasanlar, yani şeker ya da şekere çabuk dönüşen bir şeyle başlarsak bu bizim kan şekerimizi hızlıca yukarıya çıkarıyor. O anda biz tatmin ve mutlu oluyoruz ama sonra aynı hızda o kan şekeri aşağıya doğru düştüğünde burada aslında tekrar onu yukarıya kaldırmak için işte abur cubur, ıvır zıvır yeme isteği duyuyoruz ve tekrar onu yukarıya kaldırmaya çalışıyoruz. Tekrar yukarı, tekrar aşağı, tekrar yukarı, tekrar aşağı derken bu kan şekeri döngüsü bizi sürekli olarak bir şeyler yeme ihtiyacında hissettiriyor. İkinci en önemli şey bu yeme isteğinin sürekli içimizde hasıl olması durumuna uygulayacağınız formülasyon mutlaka ama mutlaka gün içerisinde ana ve ara öğünlerinizde olmak üzere özellikle de sabah güne başlama halinde iyi ve yeterli bir protein kaynağı almaya mutlaka özen gösterin. Bir diğer şey aslında güne başlama halinde işte basit şekerleri çıkarın, yerine sağlam proteinler koyunun yanı sıra bir de aslında bizim en önemli gün içerisinde aktif olabilmemizi, gün içerisinde ruh sağlığımızın iyi olabilmesini, Dikkatimizin ve odağımızın kendi kilo yönetim sürecimizde kalabilmesini sağlamak için gece uykusu çok ama çok önemli. Biz aslında bunun bu kadar önemli olduğunun farkına varsak ve çok küçük basit değişiklikler bile yapsak uykumuzla, inanın bana öyle saatlerce salonlarda kendinizi heder etmenize, ki zaten kilo vermek için spor yapmaktan ziyade zinde ve stres yönetimine katkı, sağlam kaslar, sağlam vücut için yapmalıyız, o ayrı. Hani saatlerce böyle işte gittim 2 saat onu yaptım, bunu yaptım, işte aç kaldım falan, buna gerek yok. Zaten aç kalmanıza da gerek yok. Burada özellikle uyku, uykunun kalitesi, uykunun hijyeni çok önemli. Psikodiyet 21'in içerisinde bu konu geldiğinde onları böyle anlatıyorum. İyi bir uyku hijyeni nasıl olmalı diye. Böyle çok basit değişikliklerle çok sağlam güzel bir uyku hijyeni yaratan güzel bir dostumuzun da şöyle bir paylaşımı olmuştu. Ya hocam bu kadar mı fark eder? O kadar deliksiz ve güzel uyudum ki. O uyku sırasında aslında bizim vücudumuzun ürettiği iki tane çok önemli hormon var. Melatonin hormonu ile growth gelişim hormonu. Bunlar doğal olarak gün içerisinde de ruh sağlığımızı ve aslında diğer hormonların çalışma sistemini de olumlu yönde etkiliyor olacak. Bu nedenle de güzel dostlarım, gece karanlıkta, işte siyah perdelerin olduğu ya da iyice ışıkların kapatıldığı karanlıkta, erken saatte, böyle çok geç saatlere, uyku hormonunu kaçıracağınız saatlere kalmadan çok erken, hallice iyi bir saatte ve mümkün olabildiğince aç, yani akşam tokluğundan biraz daha kendimizi ayıklamış, böyle yeme saatini daha erkene getirmiş, böyle tıkanırcasına yememiş bir halde açlıkla uyuduğumuzda emin olun ki sabah uyandığınızda dikkatiniz ve konsantrasyonunuz daha fazla kendinizin üzerinde olacaktır. Bununla birlikte son olarak da bu sürekli yeme halinin arkasında bizi dürtükleyen bir duygunun olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Mesela benim kendimde tespit ettiğim böyle bir kendimin çözemeyeceği, çözümünün başkasına ait olduğu, karar mekanizmasının benden daha üst seviyede kişi ya da kurumun olması halindeki o bekleme süreci bende kaygı yaratıyormuş. Fark ettim ve bunu çok şükür ki kontrol altına aldım. Ve o bekleme sürecindeki stres, kaygılı bekleyiş bende aç olmadığım halde iyi bir protein kaynağıyla beslenmiş de olsam, iyi de uyumuş olsam o düşünce zihnime geldiğinde nasıl olacak, nasıl olacak, nasıl olacak diye düşündüğümde kendimi aslında farkında olmadan ıvır zıvır, abur cubur ya da sağlıklı yiyecek şeyler olsa bile sürekli bir yeme halinde buluyordum. Bu nedenle de son madde olarak Duygularınıza, ihtiyacı karşılanmayan duygularınızın neler olduğuna bakmanız çok önemli. Yine dediğim gibi Psikodiyet 21'in içerisinde bilhassa bu duygular kısmına çok ama çok zoom yaparak oraların iyice bir ayıklanmasını ve çözülmesini umut ediyoruz. Çünkü biz insanlar biyopsikososyal varlıklarız. Bizim hem bir işte hormonumuz, proteinimiz, kasımız, dokumuz, yağımız falan var, doğru. Ama aynı zamanda ruhsal varlıklarız ve ruhumuzun etkilendiği şeyi doğru tespit etmemiz çok önemli. Bizi tetikleyen, bizi dürten, bizi sürekli yemeğe iten hangi tip duygu? Öfke mi, stres mi, kaygı mı, kızgınlık mı, ihmal edilmişlik mi, çaresizlik mi, güvensizlik mi, dışlanmışlık mı? Buna bakıp bunun üzerinde çalışmamız gerekiyor. Yeterince su içmeli, uykumuza bir düzen getirmeli ve kendi iyiliğimiz ve sağlığımız için çözümlerimizde ısrarcı olmalıyız. Güzel dostlarım, özellikle bu videonun içerisinde size vermek istediğim mesajlar bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka içerikte görüşene dek Instagram hikayelerimi takip etmeyi, ücretli ve ücretsiz içeriklerimden yararlanarak yolculuğunuzda yol arkadaşı olmayı heyecanla bekliyorum. Bir başka değerli içerikte yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.